Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün on ikinci sınıf öğrencilerimizle birlikte İnkılap Tarihi dersi birinci dönem ikinci yazılıya açık uçlu sorularla hazırlık çalışması yapacağız. Daha önce de biliyorsunuz buna benzer yazılı çalışmalar yapmıştık ve sizlere destek olmaya, yüksek notlar aldırmaya çalışmıştık. Yazılı sorularını sonuna kadar dikkatli dinlediğinizde, cevaplara odaklandığınızda yüksek notlar alacağınızı söyleyebiliriz. on ikinci sınıf coğrafya videomuzu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Bana destek olmak ve videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilir, videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeyelim ve sorulara geçelim. Toplamda on tane soru cevaplayacağız. İlk sorudan başlıyoruz. Birinci Dünya Savaşı sonucunda barış anlaşmaları için toplanan konferans ve kurulan uluslararası teşkilatın adını yazınız. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir konferans toplanıyor ve barış anlaşmaları burada görüşülmeye çalışılıyor. Hemen yazalım. Paris Barış Konferansı bu toplantının adıdır. Paris Barış Konferansı'nı yazdıktan sonra ikinci bölüme geçiyorum. Kurulan uluslararası teşkilatın adını sormuş. Uluslararası teşkilat ise Milletler Cemiyeti ya da Cemiyeti Akvam dediğimiz kuruluştur. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde bu soruyu tamamlayabiliriz. İkinci soru, Türk milletinin İzmir'in işgaline diğer işgallerden daha çok tepki göstermesinin temel nedeni nedir? Diğer işgaller daha çok sömürge amacıylaydı. Ancak İzmir'in işgali Yunanlar tarafından kalıcı sağlanan, ilhak üzerine olan bir işgaldi. Dolayısıyla İzmir'in işgali bu doğrultuda olduğundan dolayı Türk milleti daha büyük tepki göstermiş ve ayağa kalkmıştır. Hemen yazalım. Şunu yazdığımızda soru doğru olacaktır. İzmir'in işgali ilhak amacı taşıdığı için amacı taşıdığı için taşıdığı için tepki daha büyük olmuştur. Tepki daha büyük olmuştur. Yani burada şunu söyleyebiliriz. Yunanlar kalıcı bir işgal yapmışlar arkadaşlar. Yapmak istiyorlar daha doğrusu. Bu yüzden Türk milletinin tepkisi diğer işgallere göre daha fazla burada ortaya çıkıyor diyebiliriz. Geldik üçüncü soruya. Yararlı cemiyetler nerede, hangi isimle bir çatı altına toplanmıştır? Biliyorsunuz Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra, Mondros Mütarekesi'nden sonra e, biz tepki olarak e, işgallere karşı cemiyetleri kurmuştuk. Cemiyetlerin birleşmesi gerekirdi. Çünkü tek merkezden yönetmek her zaman daha doğruydu. Mustafa Kemal bu cemiyetlerin birleşmesini Sivas Kongresi sırasında sağladı ve birleştiğindeki hali de Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti oldu arkadaşlar. Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti oldu. Bu şekilde yazdığımızda bu sorunun cevabı doğru olacaktır.
Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda bizlere milli mücadele hazırlık dönemindeki gelişmelerin önemini yazınız diyor. Birer cümle yazalım. Havza Genelgesi e, ilk genelgedir. İlk genelgedir. Bunu yazalım. Bunu yazdıktan sonra şunu da yazmak istiyorum. Milli bilinç uyandı. Milli bilinç uyandı. Bu ne demek hemen açıklamak istiyorum. O zamana kadar işgallerden halkın doğru dürüst haberi bile yoktu. Ancak Mustafa Kemal bu genelgeyi yayınlayarak protesto ve telgraflar yapılmasını, çekilmesini isteyerek halkın o vatanı kurtarma duygusunu ayağa kaldırmıştır. Amasya Genelgesi'nde milli mücadelemizin amaç, gerekçe ve yöntemimizi belirlemiştik. Amaç, gerekçe ve yöntemi belirlenmişti. Hemen hatırlatmak istiyorum. Burada gerekçemiz vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir ve İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Amaç ve yöntem cümlesi ise milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır cümlesi. Bağımsızlık amacımız, azim ve karar, milletin azim ve kararı bizim yöntemimizde bu vurgulanmıştır. Erzurum Kongresi toplanış açısından baktığımızda toplanış olarak bölgesel, ancak alınan kararlar bakımından bakarsak alınan kararlar bakımından ulusal bir kongreydi. Bunu yazabiliriz. E, manda ve himayeyi ilk kez reddetmek tam bağımsızlık istediğimizi gösterir. Tam bağımsızlık isteğimizi buraya yazabiliriz. Yine geliyorum Sivas Kongresi'ne. Her alanda ve her anlamda nasıl bir kongreydi? Ulusal bir kongreydi. Bunu da yazarsak bizim için bu soru da doğru olacaktır. Geldik bir diğer soruya. Beşinci soruda bizlere birinci T B M M'nin özelliklerini yazınız diyor. Birinci T B M M kurucu meclis özelliği göstermektedir. bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye e, anayasasını yaptığı için arkadaşlar Teşkilat-ı Esasiye yaptıysa kurucu meclistir. Hatırlayın ne diyorduk? Kurucu meclis burada bir kanun çıkaran, anayasa çıkaran meclistir. Yine ilkelerinden bir tanesi güçler birliğini kullanmıştır. Yasama, yürütme, yargıyı birlikte yürütmüştür. Yine meclis hükümeti sistemini burada uygulayan bir e, sistemden bahsediyoruz. Meclis hükümetini de uygulamıştır. Bunları söyledikten sonra başka da bir şey. Ha, bir tane daha yazalım. Burada milli egemenlik esas alınmıştır. Bu e, birinci T B M M'de şöyle bir cümle yer almaktadır. E, vatanın bütünlüğü için milli iradeye hakim kılmak esastır demişiz. Dolayısıyla milli egemenlik bizim için çok önemliydi. Altıncı soruya geldiğimizde Mustafa Kemal Sevr Antlaşması'nı ne olarak nitelendirmektedir arkadaşlar? Mustafa Kemal bu anlaşmayı Türk milletinin e, uğur, uğursuz bir şekilde imzaladığı ölüm fermanı olarak nitelendirmektedir. Bunu buraya yazdığımızda bu soru doğru olacaktır. Bu bizim resmen e, ölüm fermanımız, yani idam kararnamesi de diyebiliriz. Bunu buraya yazdığımızda Tamam dedik ve hemen geçtik bir diğer soruya. yedinci soruda Doğu cephesinde T B M M adına kim savaşmıştır? Kiminle savaşılmıştır? Doğu cephesi hangi anlaşmayla kapanmıştır? İsterseniz şuradan sırayla başlayalım. T B M M adına kim savaşıyor? Hemen isim olarak yazdığımızda Kazım Karabekir Paşa'nın savaştığını görüyoruz. Ve Kazım Karabekir'in Osmanlı'dan kalma on beşinci Kolordusu düşmanla mücadele etmiştir. Kiminle savaşılmıştır sorusunun cevabı ise Ermeniler olacaktır arkadaşlar. Ermenilerle savaştık ve Doğu cephesi hangi anlaşmayla kapanmıştır? Onu da şuraya yazmak istiyorum. Doğu cephesinin kapandığı anlaşmada Gümrü Barış Antlaşması'dır. Bunu yazdığımızda soru tamam olacaktır. Sekizinci soru, Güney cephesinde kimlerle hangi şehirler savaşılmıştır? Güney cephesinde düşman olarak Fransız ve Ermenilerle savaşıyoruz ve savaştığımız şehirler ise Antep, Urfa, Maraş ve Adana şehirlerinde savaşıyoruz. Dolayısıyla bunları yazdığımızda sekizinci soru da bizim için tamam demektir. dokuzuncu soruya geliyorum. Batı cephesindeki savaşların önemini yazınız birer cümleyle. Birinci İnönü Savaşı ilk düzenli ordu savaşıdır. İlk düzenli ordu ve ilk galibiyet. Bakın ilk düzenli ordumuzla savaş ve ilk galibiyet alıyoruz. İkinci İnönü Savaşı'na baktığımızda milli mücadeleyi kazanacağımıza dair umutlar artıyor. Umutlar arttı diyelim. Halkın meclise ve orduya karşı güveni artmıştır. Sakarya Savaşı son savunma savaşımızdır. Son savunma savaşıdır ve büyük taarruzla düşman Anadolu'dan atılmıştır. Düşman Anadolu'dan atılmıştır diyebiliriz. Bu savaşın özelliklerini bu şekilde yazdık ve geldik onuncu ve son soruya. Milli mücadele döneminde aşağıdaki verilen gelişmeleri açıklayınız diyor. Hemen başladığımızda Londra Konferansı, itilaflar e, resmen itilaflar resmen T B M M'yi tanımıştır. T B M M'yi tanıdı. Bunu yazdıktan sonra özür dilerim, şurayı bir sileyim. Hemen daha düzgün okunabilir yazalım. T B M M'yi tanıdı. Bunu yazdıktan sonra geçiyorum Maarif Kongresi'ne. Maarif Kongresi eğitim kongresidir arkadaşlar. Hangi savaş sırasında toplanmıştı? Kütahya Eskişehir Muharebeleri sırasında toplanan bir kongreydi. Bu da eğitime verilen önemi gösteriyordu. Başkomutanlık Kanunu Kütahya Eskişehir'in kaybedilmesinden sonra T B M M'nin yetkilerini Mustafa Kemal'e vermesidir. Hemen yazalım. T B M M'nin yetkileri, yetkileri kime geçmiştir? Mustafa Kemal'e geçmiştir. Ve geldim tek halife milli emirleri. Mustafa Kemal'in Mustafa Kemal'in Başkomutanlık yetkisiyle başkomutanlık yetkisi ile yayınladığı emirlerdir. Ee, ordunun ihtiyaçlarını ordunun ihtiyaçları halk tarafından karşılanacaktır. Bu şekilde Tekalif-i Milliye'ye de bu cevabı verdiğimizde bizim için cevaplar doğru olacaktır sevgili arkadaşlar diyerek yazılının sonuna geliyoruz. Bu videoyla birlikte on ikinci sınıf öğrencilerimiz için hazırlanan yazılıyı çözmüş olduk. İnşallah benzer sorular çıkar da yüksek notlar alırsınız. Coğrafya videosunu da izlemeyi ihmal etmeyin. İnşallah güzel notlar alacaksınız. Bana destek olmak için abone olup bildirimleri açabilir, videoları beğenip paylaşarak desteğinizi sürdürebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.